Evet dostlar, videoyu biri az önce yayınladık. altı tane hisse. Şimdi video ikide de altı tane hisse var arkadaşlar. Video ikide biraz daha yüksek potansiyelli hisselerimiz var. Şimdi gördüğümüz kadarıyla ilk hissemiz Ersan Alışveriş Hizmetleri gözümüze rahatlıkla arkadaşlar böyle beğendiğimiz bir hisse. Baktığımız zaman Ersan Alışveriş Hizmetleri arkadaşlar Ichimoku bulutunun üzerine geçerse ki bu da beş nokta seksen dokuz arkadaşlar yüzde üç yüz yirmi dokuz bir hedef potansiyeli olarak karşımıza çıkan bölgesi var. Neye göre? Küçük çanağa göre arkadaşlar. Eğer büyük çanağa göre bakarsak bu iş biraz daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. O zaman da yüzde kaça kadar potansiyelimiz çıkar? Hemen şöyle denk gelirsek. Yüzde arkadaşlar kabaca dört yüz otuz bir potansiyelimiz var gözüküyor. Neye göre? Şu büyük çanağa göre arkadaşlar. Şu anda dip çalışması yapıyor. Onayını da almış mı? Mavi trend çizgisinden onayını almış. Dediğimiz gibi beş seksen dokuzun üzeri bize arkadaşlar kaç liraları getirebilir onu da söyleyelim. Bize yirmi dokuz lira kırk kuruşları getirme potansiyeline sahip bir hisse. Kimmer'den sonra diğer bir hissemiz arkadaşlar Güler Yatırım Holding diye karşımıza çıktı. Güler Yatırım Holding'i de bir kontrol edelim bakalım nedir ne değildir diye. Güler Yatırım Holding'de de arkadaşlar bakın benzer bir durum. Ichimoku bulutunun üzerine atmaya çalışıyor ki şu aşamada bugün itibariyle arkadaşlar sekiz nokta doksan üçü geçerse hisseye yukarı doğru hareketlenmesi daha kolay olur. Zaten düşeni kırmış mavi trend çizgisi olarak hacimle son beş günde ciddi bir artış sergilemiş arkadaşlar. Yukarı yönlü, yukarı yönlü bir harekette de hedeflediği fiyatta şu aşamada baktığımız zaman yirmi yedi lira sıfır iki kuruşa kadar bir potansiyeli var diyebiliriz. Ve diyelim diğer bir hissemiz arkadaşlar Yeotek. Yeotek Enerji, Teknoloji Enerji daha doğrusu. Hisse arkadaşlar yüzde yüz yetmiş dokuz potansiyeli var. Ufak bir düzeltme daha yapabilir. Ondan sonra hedeflediği bölge arkadaşlar şu aşamada iki yüz otuz iki liraya kadar gitme ihtimali var. Hisse arkadaşlar çok evet e, mükemmel değil ama trend olarak yukarı yönlü olduğu için mutlaka da e, böyle gün içerisinde arkadaşlar alınıp satılabilecek bir hisse olarak da düşünülebilir belki de diye düşünüyorum. Ve Y Teknoloji Enerjisi hissesinden sonra diğer bir hissemizde arkadaşlar hangisiydi? Bakıyorum şöyle kaçırmayalım bir şey. Turcas arkadaşlar. Turcas notlarıma çünkü bu ara bakayım da nedir ne değildir diye. Turcas Petrol A Ş'ye baktığımız zaman arkadaşlar yüzde iki yüz yirmi dört potansiyel var. Hem Ichimoku bulutun üzerinde hem Bollinger Bandı'nın üzerinde arkadaşlar. Orta noktasının üzerinde hem de düşeni kırmış. Ama burada ufak bir düzeltme yaparsa daha da makbul görüntü olabilir arkadaşlar. Ve şu aşamada hedeflediği bölgeye kaçmış, onu da kontrol edelim. kırk sekiz lira otuz yedi kuruş. Bu da yüzde iki yüz yirmi dört bir potansiyel ihtiva ediyor anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da gayet makul bir şekilde karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar Seyitler Kimya'ya. Seyitler Kimya'da durum nedir ne değildir diye. Seyitler Kimya'da arkadaşlar bakın çanak muhabbetine doğru gitmeye başlamış. Çanağımızın hedefi on üç nokta doksan ama en son hedefi arkadaşlar yirmi altı lira elli altı kuruş, yüzde iki yüz altı bir potansiyel kar ihtiva ediyor, onu da söyleyelim.
Ichimoku bulutun üzerine kapatmış, düşeni kırmış arkadaşlar. Yukarı yönlü hareket ve hacimle son yaklaşık sekiz dokuz gündür de ciddi bir hacim artışı da yükselişle beraber gerçekleşiyor. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar günün en çok göze batan hisselerinden bir tanesiydi. İmaj makineye arkadaşlar. İmaj makineye baktığımız zaman şimdi burada aslında açıkçası şöyle bir durum da söz konusu. yüzde bin gibi bir rakam arkadaşlar, mükemmel bir rakam, onu da söyleyelim. Bakın niye yüzde bin dedik onu. yüzde dokuz yüz seksen dört aslında da. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şu Ichimoku bulutunu yok edelim, daha rahat görebiliriz. Şimdi bakın arkadaşlar hissenin ufak bir çanak modeli, modellemesi yaptık. Dibinin on iki nokta doksan yedi, tepesinde yetmiş beş olduğunu düşündüğümüz zaman hissenin gidebileceği yer yüz yetmiş beş lira doksan iki kuruş şu aşamada gözüken. Peki yüzde dokuz yüz seksen dört potansiyel, evet fiyatı on altı lira on yedi kuruşsa yüzde yüz, şey, yüz yetmiş beş liraya gelmek için arkadaşlar yüzde dokuz yüz seksen dört bir kar potansiyeli olması lazım. Ve baktığımız zaman da arkadaşlar son yaklaşık sekiz dokuz gündür iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz gündür ciddi bir hacim artışı var arkadaşlar. Son iki gündür biraz hacimli düşüş var ama çok ciddi bir sıkıntı değil. Yukarı yönlü bir hareket olma ihtimali oldukça fazla diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Ki zaten hisse daha önce tepe noktasına yüzde yetmiş sekiz bir düşüşle gelmişti buraya. Ve şu aşamada yüzde dokuz yüz seksen dört bir kar potansiyeli karşımıza çıkabilir. Bugün yarın olabilecek bir değil arkadaşlar. Önümüzdeki orta ve ortadan biraz arkadaşlar desem şöyle diyelim. Bir yıl civarında arkadaşlar inşallah hayırlısıyla yukarıları görme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. Ha, benim için yeterli mi? Şu aşamada biraz aldım bundan arkadaşlar otuz iki virgül yetmiş üçe kadar gelmesi benim için yeterlidir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu altı hisseyi de tanıttım. İlk altı hissede videolarımızda en çok kar potansiyeli olan şu aşamada gördüğümüz kadarıyla İmaj Makine olarak karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.